Moda dünyasındaki metaverse furyası hızla devam ediyor. Yeni tasarımlarını ve markasını tanıtma amacıyla birçok giyim şirketi dijital dünyaya adım atmış durumda. Son olarak yaptığı büyük lansmanla kendini bu alanda gösteren Damat Tween, ürünlerini sanal gerçeklik dünyasında sergiledi. Lansmana katılım gösteren kreatif direktör Zeynep Üner, Token Kafası mikrofonlarına hem Metaverse'ün Türkiye'deki yerinden hem de markanın gerçekleştirdiği organizasyonun detaylarından bahsetti.
Aslında burada e, Metaverse dünyası ile ilgili e, tebrik edilmesi, kutlanması gereken e, yetenek Koray Birant. E, ben marka ile Koray arasında bir yerde e, bulundum diyebilirim. E, Damat Tween'e de kreatif danışmanlık veriyorum aslında. E, Koray bence, yani şu anda Türkiye'de çok fazla Metaverse'den bahsediliyor ve birçok uygulama görüyoruz. Birçok marka, birçok yetenek e, filmler çekiyor, denemeler yapıyor, mimari projeler sunuyorlar, e, otomobil projeleri sunuyorlar ama e, bu modayla ilgili bir işti ve bence ders olarak okutulması gerekiyor. Çünkü e, tüm samimiyetimle söylüyorum, çünkü bence uluslararası anlamda bir şey yaptı. Çünkü e, Koray çok donanımlı, çok araştırıyor, çok çalışıyor. Kendine bu anlamda çok yatırım yapıyor. Ekipmanlarına çok yatırım yapıyor. Yanındaki ekibe çok büyük yatırım yapıyor. Yani bu aslında bir trend ve bunu ucundan yakalayalım değil. Buna çok e, büyük mesai ve yatırım yapan insanlar var. Çünkü aslında kullanılan ekipman, kullanılan teknoloji hem araştırma hem e, yatırım gerektiren bir teknoloji. Oyun motoru Unreal'da gerçekleştirdi bunu. E, gerçek modellerle önce bir sette çekim yaptı, sonra onların üç D taramaları yapıldı, sonra onlar Metaverse dünyasına uyarlandı. E, müziğini de global işler yapan, işte böyle çok büyük markalarla çalışan biri yaptı. E, dolayısıyla benim en büyük e, ilham aldığım konu bu. Yani bu işle ilgili herkesin bir çabası var ama bir de ciddi çaba sarf edenler var ve onlar çok fark yaratıyor. E, bu anlamda Tween'i de kutlamak lazım çünkü gerçekten tekstil markaları özellikle D N A'larına çok sıkı sıkıya bağlı oluyorlar ve bu yenilik dünyasına bu kadar açık olmuyorlar. E, onlar bu yeteneğe güvendi, inandı. Ya bize de bir şey yap dedi ve yeteneğe kapıldı. Bu, bu çok özel bir şey. Yani çünkü çok e, Damat da çok köklü bir marka, çok bilinen iş adamları. E, onların bir yeteneğe güvenip hadi ya bizi sen götür demesi çok özel bir şey ve çok az rastlanır bir şey.
İç içe farklı dünyalara gidiyor modeller. Bir setten başlıyor, işte, e, böyle fantastik üç dört tane dünyaya gidiyor. İşte burada ekonomi devreye giriyor. Çünkü eğer biz bunu gerçek anlamda yapmak istesek, hani Mars'a değil belki ama hani Dubai'de bir çöle, oradan şehir sokaklarına, oradan bir garaja, e, dünyanın çeşitli yerlerinde dört ayrı sete gitmek için üç dört gün harcamak gerekiyordu. E, bunu hayal gücümüzle yaptık ve teknolojinin yardımıyla yaptık. Dolayısıyla aslında çok ciddi bir ekonomisi var tabii ki. Ya benim söyleyebileceğim, biz mesela kamera arkası insanlar olarak modeller taranırken kendimiz de tarattık. Koray Birand'ın kendi var filmde. Arada arada gözüküyor böyle. Onun bir tane Metaverse karakteri var. E, Pixelverse adı. Böyle kel bir punk, böyle daha agresif giyiniyor falan. O mesela kendini koydu. Hani o bir sanatçının imzası vardır ya, aslında öyle bir imza attı.
Damat Tween C E O'su Süleyman Orakçıoğlu da içinde bulundukları projeden dolayı duydukları memnuniyeti ve marka olarak neleri amaçladıklarını mikrofonlarımıza anlattı.
Her şeyden önce tabii ki dijitalleşme dediğimiz zaman sadece Metaverse'te yaptığımız şeyler değil bizim. Aynı zamanda e, şu anda e-ticarette, online satışta ve bunlarla ilgili özellikle altyapı çalışmalarında çok önemli bir takım projeler ürettik. Bu projelerin de şu anda geri dönüşünü alıyoruz. Burada en çok üzerinde durduğum şeylerden biri de online satışların, satışlarda tüm dünyada gösterdiğimiz performans. Yaklaşık olarak toplam satışların içinde yüzde yirmiye yakın e, bir şey oluyor, oranı oluyor. Ve bununla birlikte online satış dediğimiz zaman da aynı zamanda müşterinin bedenine göre ürün göndermek ve onu e, bir şekilde kendi içimizde o dengeyi kurmak ve yani aynı zamanda da bir de omnichannel dediğimiz bir sistem var. Yani siz e, et, e, online'dan sipariş verdiğiniz zaman mağazadan teslim alabiliyorsunuz. Bunların hepsi proje. Ne demek? Daha az kaynak kullanımı demek. Daha az burada e, bir şekilde su kullanımı demek. Yani doğanın özellikle yani bir iş yaparken e, sürdürülebilirlik konusunu da dijitalleşmeyle birlikte birlikte düşünmek lazım.
Organizasyonda bulunan Orka Holding Yönetim Kurulu üyesi Büşra Orakçıoğlu Biberoğlu da projeye dair fikirlerini paylaştı.
Aslında bu gece evren evrenler arası bir yolculuk yaşayacağız. Hem Metaverse'de hem de fiziksel dünyada birleşmiş bir kampanya filmimiz var. Ee, tüketicilerimize de onları buluşturacağız. Heyecanlıyız. Ee, Tween markamız her zaman öncüydü ve öyle de devam edecek.